Yapıyor bize. Hızla devam edelim. Demirci ustası Mustafa Tural'ın haberinde sıra. Bundan 2 yıl önceydi. Elini demir testereye kaptırdı. İki bileğinden kopan, iki bileği birden koptu. İki çocuk babası hukuk mücadelesini sürdürüyor. Hastane, mahkeme ve SGK arasında süren koşuşturmaca uzadı da uzadı. Sonunda kendisine sadece 237 lira maaş bağlandı.
Bir kolun bedeli bu kadar mı oluyor? Bu kadar ucuz mu?
Kopan elin bedeli sadece 237 lira oldu.
Çocuklarıma dahi bakamıyorum. Zor durumdayım.
2 yıl önce bir taşeron firmanın işçisi olarak Florya Atatürk Köşkü'ne gitti Mustafa Tural ve tadilat işi sırasında eli koptu. Demirciydi. Elini elektrikli demir testereye kaptırdı. Sonra kabus gibi günler başladı.
Kolum bu halde. Başka hiçbir şey yapamıyorum.
Kopan el hastanede yerine dikildi ama Tural elini eskisi gibi kullanamadı. Mesleğini yapmak bir kenara çocuklarına bile doyasıya sarılamadı. Üstelik işten atıldı. Hatta aynı firmada çalışan babası da tıpkı onun gibi tazminatsız işten çıkartıldı.
Babamla birlikte aynı iş firmada çalıştığımız için babamı da işten attılar, beni de işten attılar. Ve şu anda çaresiz kaldığımız için ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Tutmuyor eli. Bizi mağdur ettiler. Aynen iş yerinde ben 10 senedir çalışıyorum. 10 sene sonra oğlumun eli kesildi diye beni işten attılar. Oğlumu da attılar işten.
Tural o firmaya dava açtı. Elinde %52 engelli raporu var. Sağ elini kullanamıyor. Bu yüzden de çalışamıyor.
Bu elimle iş yapamadığım için kimse iş vermiyor.
Mahkeme koridorlarındaki 2 yılın ardından SGK Mustafa Tural'a maaş bağladı. Sadece 237 lira.
2 sene uğraştık. Mahkeme sonucu da hala belli olmadı. Ve devletin bana vermiş olduğu 237 lirayla ben ne yapabilirim?
Geçinemediği için çocuklarıyla babasının yanına sığınan Mustafa Tural şimdi soruyor.
Bu kolun bedeli sadece bu mu?
Yine gönderilen mesajda Yılmaz da demiş.